Bir an dur. Son zamanlarda kendini farkında olmadan aynı cümleyi söylerken yakaladın mı? Niye para bana gelmiyor? Neden işlerim tıkanır? Rızkım var ama bereketi yok. İşte tam bu noktada İbn Arabi'nin sözleri gök gürültüsü gibi iner. Rızık kapıdan gelmez. Kapıyı açan idraktır. Yani sen dışarıdan bir şeyler beklerken, asıl kilidin içeride olduğunu fark etmiyorsun. Ve İsra Suresi, kalbin kilidini açmak için gönderilmiş ilahi bir anahtar gibi. Tıpkı karanlığın içindeki o ince ışık huzmesi gibi. Bir kez fark edersen, tüm odanın rengini değiştirir. Belki fark etmedin ama son zamanlarda yaşadığın parasal sıkışmalar, kapıların tek tek kapanması, işlerin ters gitmesi, bunlar bazen bir ceza değil, tam aksine yaklaşan açılışın ayak sesleridir. İbn Arabi buna fethin gölgesi der. Yani önce gölge çöker, sonra kapı açılır. İşte şimdi, belki de hayatındaki en önemli 10 dakikaya giriyorsun. Çünkü İsra suresinin içinde öyle bir ilahi sır var ki, dinleyenin kalbinde görünmez bir kilit açılır. Kimi buna bereket artışı der, kimi işlerin rast gitmesi, kimi talihin döndü. Ama hakikatte bir şey olur. Kalbin Allah'ın bereket frekansına hizalanır. Eğer bu sözler içini titretiyorsa, eğer bir yanın "evet, bu bana geliyor" diyorsa, şunu bil. Bu video sana tesadüfen gelmedi. Sen davet edildin. Çünkü İsra suresinin sırrı herkesin kapısını çalmaz, sadece hazır olanların kapısını çalar. Ve şimdi manevi durağıma hoş geldin. Burada sadece bir video izlemiyorsun. Burada bir açılışın eşiğine adım atıyorsun. Devam et. Çünkü birazdan anlatacağım şey, belki de uzun zamandır aradığın cevabın kendisi olacak. Belki de beklediğin o dönüş, işte tam burada başlayacak.
İbn Arabi der ki, rızık yere inmeden önce kalpte doğar. Bu şu demektir. Bir insanın eline geçen para, onun kalbinde oluşmuş bir halin sadece görünen şeklidir. Bu yüzden İsra suresinin ilk sırrı, kalbin yükseltilmesi, yani Miraç halidir. Sen farkında olmadan hayatın boyunca küçük küçük kırılmalar, korkular, güvensizlikler topladın. Bu yükler kalbini ağırlaştırdı. O yüzden para tutunmadı. O yüzden fırsatlar sende açılmadı. Kısmet geldi ama kapında durmadı.
İşte İsra Suresinin ilk mucizesi burada başlar. Kalbi hafifletir. Çünkü İsra yolculuğu aslında Peygamber Efendimizin kalbinden dünyanın yüklerinin alınmasıdır. Kalbi hafifleyen kişinin rızkı genişler. Çünkü Allah ağır kalplere değil, teslim olmuş kalplere verir. Belki sen de uzun zamandır neden bu kadar çabalıyorum ama karşılığını alamıyorum diye düşündün. Yanlış değilsin ama eksik düşünüyorsun. Çünkü İbn Arabi'nin ifadesiyle çaba görünürde sebeptir. Bereket görünmeyen rahmettir. Yani Allah bir kapıyı açmadıkça bin kapıyı zorlarsın, yine de açılmaz. Ama O bir kapıyı açmaya karar verdiyse, sen elini bile kaldırmadan açılır. İsra Suresi bu kapının anahtarıdır. Özellikle şu ayet. Onları hidayete erdiririz ve işleri kolaylaştırırız. İbn Arabi bu ayeti şöyle açıklar. Allah bir kulun yolunu düzlettiğinde kul yürürken fark etmez. Fakat her şey fark edilir biçimde kolaylaşır. Yani eğer uzun zamandır işler zorlaşmışsa, çakışmışsa, ters gitmişse, bil ki bu, ilahi düzlenmenin başlamasından önceki çalkantıdır. Fırtına kopuyorsa, yağmur bereket için hazırlanıyordur. Belki farkında değilsin ama Allah seni bir süredir arındırıyor. Bazı insanları çıkardı, bazı işleri kopattı, bazı kapıları tamamen kapattı. Sen kaybediyorum sandın. Oysa Allah seni ağırlıklardan kurtarıyordu. İsra Suresinin ilk sırrı şudur. Allah, bereket vermeden önce fazlalıkları alır. Tıpkı bir bahçeyi ekmeden önce toprağı temizlemek gibi. Şimdi bir düşün. Son bir yılda elinden neler alındı? Kim gitti? Hangi iş yürümekten vazgeçti? Hangi plan dağıldı? Bunlar kayıp değildi, hazırlıktı. Çünkü İsra Suresinin harikuladeliği şudur. Kapanan kapı, açılacak kapının delilidir. Ve işte bu yüzden şu an bu videoyu dinliyorsun. Allah böyle sebeplerle kuluna seslenir. Bazen bir hocayla, bazen bir ayetle, bazen bir kırılmayla, bazen bir videoyla. Bugün belki de sana bir şey söyleniyor. Artık yükselme vakti geldi.
İbn Arabi bir cümlesinde şöyle der. Rızkı kesen dış kapılar değil, içerideki düğümlerdir.
İşte İsra Suresinin ikinci büyük mucizesi tam burada devreye girer. İç düğümleri çözmek. Yani insanın kendi içinde fark etmeden büyüttüğü korkuları, güvensizlikleri, çaresizlik inançlarını temizlemek. Sen yıllarca para kazanmak için uğraştın, çabaladın, didindin. Ama kalbinin derininde belki de şöyle bir fısıltı vardı. Benim kısmetim yok. Ben bereketli biri değilim. Ne zaman bir şey yapmaya kalksam mutlaka bir engel çıkar. İşte İbn Arabi'nin ifadesiyle bu düşünceler kulun kendine kurduğu zincirlerdir. Ve zincir kırılmadıkça kapı açılmaz. Peki İsra Suresi ne yapar? Bu sure, gecenin içinden yükselen bir dua gibidir. Gece, sembolik olarak karanlığı, yani insanın bilinçaltını temsil eder. İsra yolculuğu ise, karanlığın içinden nura yükseliştir. Rızık ve para konusundaki tıkanıklıkların çoğu bilinçaltındadır. Aileden gelen sözler, çocukken duyulan korkutmalar, eksiklik hissettiren tecrübeler, kendini yeterli görmeme alışkanlığı. Hepsi karanlıkta birikmiş düğümler. İşte İsra Suresi bu karanlığa bir ışık gibi iner. Ayetlerde sürekli Allah'ın üstün kudreti, kolaylaştırması, kulunu koruması vurgulanır. Bu bilinçaltına şu mesajı verir. Sen tek başına değilsin. Ve insan yalnız olmadığını hissettiği anda bereket kapıları kendiliğinden açılmaya başlar. Çünkü İbn Arabi'ye göre Allah'ı vekil yapanın kalbinden korku çıkar. Korkunun çıktığı kalbe ise bereket iner. Belki fark ettin. Bazen işine hiç emek vermediğin halde bir anda kolay para gelmiştir. Bazen hiç beklemediğin biri sana destek olmuştur. Bazen açıldığını sandığın kapılar bir anda kapanmıştır. Sonra başka bir kapı daha hayırlı bir şekilde açılmıştır. İşte bu ilahi düzendir. İbn Arabi bunu şöyle anlatır. Allah kulunu bazen yürüttüğü yoldan çeker. Çünkü o yol kulun istediği değil, Allah'ın dilediği şeydir.
Belki de sen yıllarca zorlandığın şeyin aslında yanlış kapı olduğunu yeni yeni fark ediyorsun. Allah o kapıyı kapatmasaydı belki de sen hala boş bir yolda yürüyor olacaktın. İşte İsra Suresinin ikinci sırrı bu fark ediştir. Rızık, aradığın yerde değil, nasip olduğun yerdedir. Bu yüzden bazen bir kapıyı kapatır, seni başka bir kapıya yönlendirir. Sen kaybettin zannedersin, Allah kurtardım der. Şimdi düşün. Bugün hayatında kapanan kapılar neyi işaret ediyor? Hangi insan gitti, hangi iş kaldı? Hangi fırsat elinden kaydı? Belki kayıp değil, yönlendirmeydi. İşte bu yüzden İsra Suresi, rızık konusunda çalışmaya başladığında ilk görünen şey, eski yüklerin kalkmasıdır.
İbni Arabi der ki, zorluk, kolaylığın kıyafetidir. Kul onu zorluk zanneder. Çünkü henüz soyunmamıştır. Sen bugün bir sıkıntının içindeysen, belki borçların varsa, işin tutmuyorsa, maddi anlamda çıkış kapısı göremiyorsan, inan bana, bu cümle senin için. Çünkü İsra Suresinin üçüncü büyük sırrı tam burada saklı. Her zorluk, kolaylık için hazırlanmış bir kapıdır. Bazen Allah seni sıkıştırır, çünkü çıkman gereken kabuğu kendi kendine kıramazsın. Bazen seni bir köşeye alır, çünkü senin o köşede görmen gereken bir hakikat vardır. Bazen seni yorulur hale getirir. Çünkü yorulmadan teslimiyete varılmaz. Sen çıkmaz zannettiğinde aslında yol yeniden çiziliyordur. Bak, hayatına bir dön. Zorlandığın dönemlerden sonra mutlaka bir kolaylık geldi değil mi? Bir kapı açıldı. Yeni bir iş, yeni bir insan, yeni bir nefes. İşte o kolaylık, sen fark etmesen de zorluğun içinden doğdu. İbni Arabi'nin ifadesiyle, Allah kulunu vereceği nimete göre yoğurur. Sen büyük bir bereket talep ediyorsun. Ama belki de o berekete dayanacak kalbi henüz inşa etmedin. Belki de o bereket, seni yoldan çıkaracak noktadaydı. Allah seni önce koruyor, sonra veriyor. İsra suresinin ayetlerinde geçen Allah dilediğini genişletir, dilediğini daraltır ifadesi var ya, bu bir cezalandırma değil, bir ayarlamadır. Senin kalbini, ruhunu, karakterini, nasibini ayarlayan bir ilahi mühendislik. Sen bugün darlıktaysan, Allah seni yarına hazırlıyordur. Diyebilirsin ki, peki ben ne yapacağım? Elimden bir şey gelmiyor ki. İbni Arabi burada net konuşur. İnsan sadece kapıyı çalar. Açmak Allah'ın işidir.
Yani sen dua edeceksin, gayret edeceksin ama sonucu kontrol etmeyeceksin. Çünkü kontrol etmek kalbi sıkıştırır, bırakmak ise kalbi genişletir. Genişleyen kalbe bereket iner. Bir sır daha. İsra suresinin enerjisi, kırılmış kalbi onaran bir frekansa sahiptir. Sen kırıldığında, ilahi kolaylık daha hızlı iner. Çünkü kırık kalp, Allah'ın nazarının indiği yerdir. Derler ki, kırılan yerden ışık sızar. Belki de senin kırgınlığın, çok daha büyük bir lütfun habercisi. Şimdi kendine şu soruyu sor. Son zamanlarda hangi konuda kırıldım? Bu kırgınlık bana neyi öğretmeye çalışıyor? Ben bu süreçten nasıl bir teslimiyet çıkarabilirim? Unutma, zorluk seni durdurmak için değil, seni yönlendirmek için gelir. Allah seni sıkıştırmadan genişlemenin ne olduğunu bilemezsin. Ve belki de sen bugün hayatının en kutsal eşiğinde duruyorsun. Sadece sabretmen değil, fark etmen gerekiyor.
İbn Arabi der ki, kul kendi yolunu çizdiğini sanır. Halbuki yol çoktan çizilmiştir. İnsan sadece idrak eder. İsra Suresi bu idraki hatırlatan bir suredir. Bugün hayatında yaşadığın belirsizlik, kararsızlık, boşluk hissi, bunların hiçbiri rastlantı değil. Aksine ilahi rehberliğin en güçlü şeklidir. Çünkü Allah karar veremediğinde seni yönlendirir. Kaybettiğinde seni korur. Kapanan kapılarla seni daha doğru bir yola iter. Ama insanlar çoğu zaman bu işaretleri fark etmez. Çünkü işaretler gürültüyle gelmez, sessizdir. Tıpkı gecenin içindeki yıldızlar gibi. İsra suresinin mesajı şudur. Allah kulunu adım adım kendi hakikatine taşır. Belki sen son zamanlarda bir şeylerin bittiğini hissettin. Bir dostluğu, bir işi, bir alışkanlığı, bir kapıyı. Ama bil ki biten şey aslında bitmemiştir. Sadece senin yolculuğunda görevini tamamlamıştır. İbn Arabi'ye göre her kapanan kapının ardında görünmeyen bir rahmet gizlidir. Kapıyı kapatan el, seni koruyan kudrettir. Sen neden diye sorarsın. Neden böyle oldu? Neden beni bıraktı? Neden kapandı? Benim suçum neydi? Oysa o sırada kader, seni daha büyük bir iyiliğe hazırlıyordur. Bazen Allah sana istediğini vermez. Çünkü istediğin şey seni zayıflatacaktır. Bazen çok sevdiğin bir insanı senden alır, çünkü o kişinin gölgesinde büyüyemezsin. Bazen düzenini alt üst eder. Çünkü o düzen artık ruhunu taşımıyordur. Sen terk edildiğini zannedersin. Halbuki seni daha doğru olana yönlendiriyordur. İsra Suresi bu yönlendirilişi, Rabbinin kuluna olan gizli inayeti diye tarif eder.
Şunu unutma, Allah seni asla boşlukta bırakmaz. Boşluk, yeni bir yaratılışın hazırlığıdır. Tıpkı toprağın altındaki tohum gibi. Tohum önce karanlığa gömülür. Karanlık olmasa filizlenemez. Ayrılık olmasa olgunlaşamaz. Kayıp olmasa kendini bulamaz. Senin yaşadığın da tam olarak bu. İbn Arabi bu hali şöyle açıklıyor. Kulun önündeki yol kapandığında, Hak onu kendi içine yürütür. İçine yürüyen, Hak'la yürür. Belki de şu anda dışarıda hiçbir şey yolunda gitmiyor gibi. Ama içindeki yol açılıyor olabilir. Belki de Allah seni içsel bir dirilişe hazırlıyordur. Ve işte tam da bu noktada İsra Suresi devreye girer. Bu sure, kulun yürüdüğü yolu aydınlatan bir nur olarak geçer. Sen yürümeye devam ettiğin sürece, yavaş da olsa, kırık da olsan, kararsız da olsan, ilahi rehberlik seni kesinlikle doğru yere götürür. Şu soruyu kendine sormanı istiyorum. Son zamanlarda hangi kapı kapandı? Ve o kapının kapanması beni nereye yönlendiriyor olabilir? Bazen tek yapman gereken durmak değildir, sorgulamak değildir. Sadece yürümektir. Çünkü yolda yürüyene yol açılır.
Peygamber Efendimizin hayatına baktığında bir şey fark edersin. Hiçbir kırılma, hiçbir zorluk, hiçbir yalnızlık sebepsiz değildir. Allah onu her adımda yönlendirmiştir ama bu yönlendirme çoğu zaman sessiz bir şekilde olmuştur. Hira'da yalnız bırakılmış gibi görünür. Ama yalnız değildir. Bir kavmin ortasında garip kalır. Ama garipliği bir iznin başlangıcıdır. Taif'te taşlanır. Ama o taşların altında bir rahmet filizlenmektedir. İşte Efendimizin şu sözü İsra suresinin ruhuyla aynı çizgidedir. Kulun kalbi kırıldığında Allah'ın nazarı o kalbin üzerine iner. Yani en çok dağıldığın an Allah'ın sana en yakın olduğu andır. İbn Arabi'nin dediği gibi, kırılma olmadan açılış olmaz. Hendek Savaşı'nda sahabeler açlıktan midelerine taş bağladılar. O an biri gelip, kapılar açılacak, fetihler gelecek dese kim inanırdı? Ama Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hendek kazarken balyozu vurdu ve kıvılcımlar çıkınca şöyle dedi. Şam'ın kapılarını gördüm, İran'ın kapılarını gördüm, Yemen'in kapılarını gördüm. Dışarıdan bakıldığında çaresizlikti ama içeriden bakıldığında bir başlangıçtı. Senin bugün yaşadığın darlık da böyle. Sen şu an kazmayı yorgunlukla toprağa vuruyorsun. Ama Allah o darbenin kıvılcımından sana bir yol açıyor. Sadece henüz görmüyorsun. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurur. Bir kapı kapanınca Allah ondan daha hayırlısını mutlaka açar.
Fakat kapının açılış sesi hemen duyulmaz. Önce sessizlik gelir. Sen kaybettim sanırsın, bitti sanırsın. Oysa biten hiçbir şey yoktur. Sadece kaderin yönü değişiyordur. Tıpkı İsra suresinin mesajında olduğu gibi, kul yola çıkarsa yol da kula gelir.
Risale-i Nur'un penceresinden rızık, darlık, kapanan kapılar ve ilahi teslimiyet. Risale-i Nur'da Bediüzzaman Said Nursi'nin üzerinde ısrarla durduğu bir hakikat vardır. Rızık insanı arar, kaçsa da bulur. Bu cümle, İsra suresinin Allah dilediğine hesapsız rızık verir sırrının tam karşılığıdır. Sen bugün rızkın azaldığını hissetsen bile, o aslında yön değiştiriyordur. Bediüzzaman der ki, müminin rızkı gecikir ama gelmemesi mümkün değildir. Sen bugün rızkının geciktiğini düşünüyorsun. Ama belki bu gecikme senin duanı olgunlaştırmak içindir. Belki sabrını büyütmek içindir. Belki seni daha doğru bir yere çekmek içindir. Bak, Risale-i Nur'da geçen şu cümle senin için yazılmış gibidir. Musibet, perdenin arkasındaki rahmeti gösterir. Şu an yaşadığın geçim sıkıntısı, bitmeyen borçlar, tükenmişlik, bir türlü yolunda gitmeyen işler. Bunların hiçbiri seni cezalandırmak için değil, aksine seni daha güçlü bir teslimiyete hazırlamak içindir. İbn Arabi'nin öğretileriyle Risale-i Nur'un hakikati burada birleşir. Kulun bütün kapılar kapanınca Allah'ın kapısı görünür olur. Yani sen şu an kapıların kapandığını sanıyorsun. Ama aslında sadece sessiz bir hazırlık yapılıyor. Risale-i Nur'da şöyle bir cümle vardır. En karanlık an, sabahın en yakın olduğu andır. Belki sen de şu anda karanlıktasın. Belki hem maddi hem manevi bir sıkışma yaşıyorsun. Ama bil ki sabah yakın. Çünkü sabah her zaman karanlığın en yoğun olduğu anda gelir. İbn Arabi ise bunu şöyle açıklar. İnsan karanlığın ortasında kendini kaybettiğini sanır. Halbuki Hak ona en büyük ışığı o anda hazırlar. Sen bugün kaybolmuş gibi hissedebilirsin. Ama Allah seni kaybetmedi. Asla kaybetmez. Bu yüzden Risale-i Nur der ki, teslim olana her şey kolaylaşır. Sen teslim oldukça kapılar açılacak, duaların güçlenecek, rızkın genişleyecek, yolun aydınlanacak.
Şimdi, videonun sonuna gelirken senden bir şey yapmanı istiyorum. Bir an için dur. Derin bir nefes al ve kendine sor.
Bugün Allah bana hangi kapıyı açmak istedi? Belki cevabı hemen duymayacaksın ama hissetmeye başlayacaksın. Bazen bir ayetin gelişi, bazen bir insanın sözü, bazen yaşadığın küçük bir sarsıntı. Hepsi bir davettir. Sen fark etsen de, etmesen de. Çünkü Allah kullarına büyük değişimleri her zaman sessizce gönderir. İbn Arabi'nin şu sözünü hatırla. Kul kapıyı çaldığında değil, kapı açılmaya niyet edildiğinde değişir. Belki de sen bugün kapıyı çalmaya geldin. Belki bu videonun kendisi senin iç dünyanda uzun zamandır durmuş bekleyen bir kilidin anahtarıydı. Belki yaşadığın tüm sıkıntılar, gecikmeler, borçlar, kırıklıklar aslında seni bu ana kadar getirmek için birikti. Şunu unutma. Hiçbir acı boşa değildir. Hiçbir bekleyiş sebepsiz değildir. Hiçbir gecikme ceza değildir. Belki sen henüz göremiyorsun ama Allah senin için bir şey hazırlıyor. Tıpkı toprağın altındaki bir tohum gibi. Tıpkı gecenin içindeki gündüz gibi. Tıpkı yorgun kalbin içindeki güç gibi. Bazen Allah seni senin için ayırdığı yere gelene kadar bekletir. Çünkü insanın yürüdüğü yol kadar yürümeyi öğrendiği anlar da kıymetlidir. Risale-i Nur'un şu satırı bu hakikati özetler. Kalbi taşıyan sabırdır, sabrı taşıyan ise Allah'tır. Bugün belki sabrın azaldı, belki yoruldun, belki artık kaldıramıyorum dedin. Ama işte tam o anda Allah der ki, ben seninleyim. Senin duanı duyan bir Rab var. Senin gözyaşını gören bir Rab var. Senin sessizliğini anlayan bir Rab var. Sen düştüğünde seni yeniden kaldırmak için bekleyen bir Rab var. İbn Arabi der ki, kul en dibe indiğinde Hak ona en yakın konuma gelir. Belki bu yüzden buradasın. Belki bu videoyu tesadüfen açmadın. Belki kapanmış kapılar dediğin şey aslında senin için hazırlanmış yeni kapıların girişiydi. Şimdi senden bir ricam var. Bugün videodan kalan o tek cümleyi yorumlara yaz. Hazırım. Çünkü teslimiyet böyle başlar. Küçük bir kabullenişle, kalbin içinde açılan küçük bir kapıyla. Sonra Allah senin için büyükleri açar. Ve eğer hala manevi durağıma abone olmadıysan, bugün o adımı atmanı istiyorum. Bu sadece bir abone ol butonu değil, bu senin içsel yolculuğunu devam ettirme seçimi. Sana her gün Rabbine biraz daha yaklaşmayı hatırlatacak bir kapı. Burada yalnız değilsin. Bu yolculukta binlerce kişiyle aynı nefesi paylaşıyorsun. Aynı soruları soruyor, aynı acıları yaşıyor, aynı cevapları arıyoruz. Ve her videoda birlikte biraz daha iyileşiyoruz. Yakında Manevi Durağım'da bambaşka bir kapı daha açılıyor. Manevi Durağım'ın web sitesi. Orada daha derin yazılar, sufilikten modern hayata rehberlik eden içerikler, kadim bilgelik dersleri olacak. Hatta haftalık burç yorumları bile. Ama bildiğin astroloji değil. İbn Arabi'nin kozmolojisinden ilham alan manevi astroloji.
Henüz hazırlanma aşamasında. Ayrıca yeni paylaşmış olduğum kitabımı profildeki linkten satın alarak yolculuğumuzda bana destek olabilirsiniz. Her şey seni biraz daha hakikate yaklaştırmak için. Şimdi kalbini şöyle bir dinle. Eğer bu videoda kendini bulduysan, eğer Allah seni çağırıyormuş gibi hissettiysen, eğer içindeki ağırlığın bir parça hafiflediğini fark ettiysen, bil ki bu bir tesadüf değil. Bu bir ilahi hatırlatmadır. Videoyu beğen, paylaş, yorum yaz. Bunlar sadece birer buton değil, aynı yoldaki bir başka kalbe ışık taşıyan küçük sadakalardır. Ve unutma, sen yürümeye devam ettikçe Allah bütün kapıları tek tek açacak. Belki bugün değil, belki yarın değil ama en doğru anda, en doğru şekilde. Manevi durağıma hoş geldin. Bu yol artık birlikte yürüdüğümüz bir yol.
Yüreğim.